Dear colleagues, peace does not mean surrender, as President Putin seems to suggest with his latest declarations, would set a dangerous precedent for everyone.
Şartlar oldukça basit.
Полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Ukrayna birlikleri Donetsk ve Luhansk'la Herson ve Zaporijya bölgelerinden çekilmeli. Kiev böyle bir adım atmaya hazır olduğunu ve NATO'ya katılma hedefinden vazgeçtiğini açıklar açıklamaz ateşkes devreye girer ve tarafımızca müzakereler o dakika başlatılır.
Причем обращаю внимание именно со всей территории в пределах административных границ, которые существовали.
Burada tarihe tanıklık edeceğimizi düşünüyorum.
Effectiveness.
Öncelikle bütün kardeşlerimin, Türk milletinin ve İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bayram seyran demeden devletin tepesi diplomasiye, çalışmalarına harıl harıl devam ediyor. Çünkü durum her geçen gün biraz daha kritik bir hal alıyor. Tabir tam da yerinde olacaktır ki köprüden önceki son çıkıştayız. Bunu ben demiyorum. Dün itibarıyla 100 ülkenin katıldığı Ukrayna zirvesinde Sayın Hakan Fidan bizzat söyledi. Değerli izleyenler, ortada daha savaşla ilgili hiçbir şey yokken karşımızdaki adamların binlerce sene öncesinden gelen zihniyetini, inancını sizlere YouTube'da anlatabilen tek kanaldık. Kardeş kanalımız Gerçekler TV'de de Vatan TV'de de sadece bu konuya odaklandık. Sebebi de adamların inanç şeklini anlatma amacımız kesinlikle belli bir noktadan sonra geri adım atmayacakları üzerineydi. Bunun için binlerce sene öncesine döndük. Çünkü karşımızdaki adamlar o kadar ilginç bir inanca sahip ki, şeytani bir inanç elbette. Ama dedeleri, ataları da vazgeçmemiş. Bu denemeleri yapmış ve Allah tarafından helaka uğratılmış. Yani bu kadar gözü dönmüş bir yapıyla karşı karşıyayız. Bugünkü tehlike ise çok farklı. Dünyanın her bir köşesindeki en kritik noktaları eline geçirmiş bir yapı var. Nasıl durduracaksınız? Bir tarafı durdurmaya kalkıyorsunuz, diğer taraf patlak veriyor. Öbür tarafı durduruyorsunuz, başka taraftan patlatıyorlar. Kısaca durum bayağı ciddi. Şimdi son dönem Hakan Fidan'ın üstüne basa basa bir savaş tehlikesinden bahsetmeye başlaması, işte köprüden önce son çıkış demesi, buradan ya barış çıkacak ya da çok büyük bir savaş çıkacak demesi hep bunun işaretiydi. Şimdi biraz düşünelim. Sayın Fidan neden sıklıkla bu açıklamayı yapıyor? Özellikle dün Ukrayna için yapılan barış zirvesinde bu cümleleri defaten tekrarlaması bize şunu gösteriyor. Barış için başka bir görüşme yapılmayacak. Bu son görüşme. Onun için de son çıkış dedi. Bakın, toplantıda ne konuşulduğunun detaylarını kimse bilmiyor. Bilmeyecek de. Ama Basit bir tahmin yürütürsek Avrupa devletlerinin içinde başta Fransa, Almanya olmak üzere daha birçok devletin liderleri küresel yapının elindeyse ki böyle, bu yapılan barış görüşmesinde son görüşme olduğunu adlandırabiliriz. Peki sadece barış zirvesi mi? İşte 2 gün önceki G7 toplantısında Meloni'nin neler söylediğini videomun başında gördünüz. Meloni'nin bu açıklamaları yabancı basına adeta bomba gibi düştü. Kurduğu cümleler çok açık. Ya Rusya sözümüzü dinleyecek ya da teslim olacak diyor. Rusya gibi bir devleti nasıl teslim alacaksınız? Ancak bütün NATO'yu devreye sokarak büyük bir savaş sonunda. Peki böyle bir savaş durumunda bir tek NATO, bir tek Rusya ile mi savaşacak? Hayır. Yanında Çin var, İran var.
Şimdi aynı şekilde mesela Finlandiya, İsveç, herhangi birinde ki Finlandiya burada topun ilk ağzında olan yer, herhangi bir çatışma veya bir savaş ortamı Baltık'ta çıkarsa bu sadece Finlandiya ile Rusya arasında kalır mı? Kalmaz. Dolayısıyla burada Sayın Fidan'ın tespiti önemli. Yani bu iş Ukrayna dışına sıçradığı an nerede duracağını kimse kestiremez. Nereye gideceğini kimse kestiremez, onu söyleyeyim. Hani bütün Avrupa bir anda ateş topuna dönebilir ki Sırbistan konusu bana göre çok önemli. Rusya'nın savaşı Avrupa'ya taşıma adına kullanacağı en kritik coğrafya orası.
Orası mı?
Da denedi. Kosova ile Sırbistan arasındaki krizi Sayın Erdoğan gidip durdurmadı mı?
Duyduğunuz gibi geri adım atmaya çalışan hiç kimse yok ve Avrupa bir ateş topuna dönmek üzere. Sırbistan Başkanı Vucic'in yaptığı son açıklamada ise savaş artık 3-4 aya kadar çıkacak. Bütün dünya birbirine girecek. Bunu durdurmak imkansız demesi de aslında Sayın Hakan Fidan'ın son katıldığı Ukrayna için barış görüşmelerinden ne sonuç çıktığını da bize gösteriyor. Yani perde arkasını gösteriyor. Çünkü dedik ya, perde arkasını size kimse anlatmaz. Herkes bir şeyler söylüyor ama arka tarafta bir anlaşmalar yapılıyor. Sayın Hakan Fidan son uyarıları zaten yaptı. Bana göre artık bu bir son görüşmeydi. Ama durumun en vahim tarafı Rusya ile olası bir savaş durumunda NATO'nun savaşın içine girmiş olması ve bu savaşın da nükleer bir savaş olma ihtimalinin yüksek oluşu. Şöyle söyleyeyim, küresel yapının elinde olan Putin diyelim emir aldı ve NATO üyesi bir ülkeye nükleer bomba attı. Bunlar tabi taktiksel nükleer füzeler olacak. NATO üyeleri ben savaşıyorum dedi. Ki diyecek, başta Fransa ve Almanya diyecek. Dünden razı olanlar zaten bu iki devlet yöneticileri. Bu savaş olayının göbeğinde olan Türkiye'ye hadi bakalım şu boğazları NATO kuvvetlerine aç. Ortada bir nükleer saldırı var. Herhalde Rusya'dan yana veya ortada durma gibi bir girişimde bulunmayacaksın diyecekler. Şimdi Rusya'dan tarafa görünseniz savaşı başlatanlarla aynı tarafta durmuş gibi olacaksın.
Öbür tarafta görünsen, yani NATO tarafında dursan Rusya ile birbirine gireceksin. Hani iki ucu bilmem neli değnek derler ya, aynen o durumdayız. Ortada kalabilir miyiz? Mümkün dahi değil. Çünkü küresel yapı bu zemini öyle bir hazırlamış ki, hatırlarsanız bunu 2 sene öncesinden anlatıyorduk. Daha savaş bile konuşulmuyordu. Siz ben savaşa dahil olmuyorum ya da kendi etrafımdakileri temizlerim diyerek kurtulabileceğiniz bir savaş tarzı değil. Peki Rusya'nın Türkiye üzerindeki emellerini yine ilk anlatan biz değil miydik? İstanbul'u ele geçirmesi, akabinde Ege ve Akdeniz bölgesini hakimiyeti altına alıp sıcak sulara inme hayali tamamen bir devlet politikasıdır. Bundan vaz mı geçti sanıyorsunuz? Elbette hayır. Yani ne tarafa dönsek şu anda ateş. O kadar kritik ve sakat bir durumdayız ki Allah yardım etsin diyorum. Çünkü aynı anda bu olayı tezgahlayanlar Gazze'den yukarıya doğru çıkmaya başlayacaklar. Ortamı hazırlamış, Türkiye'nin başı belaya girmiş, herkes birbirini yerken ben de arz-ı mevut için yukarıya çıkayım diyecek. Bunu 5 yaşındaki çocuk bile görüyor. Peki ne yapacağız hocam diyeceğinizi de biliyorum. Elbette ki biz bir asker değiliz. Devlet görevlisi de değiliz. Ama tabloya baktığımızda hep birlikte tedbir almaktan başka çaremiz yok. Çünkü bu savaş bildiğimiz normal bir konvansiyonel savaş olmayacak. İşte Sayın Hakan Fidan'ın ne dediğini görüyorsunuz. Kitlesel imha silahlarının kullanılacağı bir savaştan bahsediyor. Bir düşünün, Sayın Hakan Fidan neden böyle bir açıklama yapar? Neticede kendisi bir siyasetçi değil. Hem bugünkü konumu gereği hem önceki çok çok önemli bir konumu gereği dünyada neyin ne olduğunu o kadar iyi biliyor ki daha hiçbir şey yokken 7 Ekim'den kısa bir süre sonra büyük bir savaşın çıkacağını zaten söylemişti. Bugün ise bu savaşın Avrupa'da patlak vereceğini uluslararası toplantılarda açık açık vurgulamaya başladı. Bakın, Sayın Hakan Fidan bir siyasetçi değil. Kendisi milli istihbaratımızın başında devletin de özel yetiştirdiği bir insan olduğunu kendi bile saklamıyor.
Zaman zaman benimle ilgili bazı capsleri gösteriyorlar. Çok fazla Kurtlar Vadisi'yle. Şimdi insan 14 yaşından itibaren devletin hani hassas hizmetlerinde olduğu zaman artık her türlü şeyle ilişkilendiriliyor. Ben de artık ona bir şey demiyorum yani.
Yani söylediklerinde siyasi bir söylem değil, tamamen gerçekçi ve Türk milletinin anlayabileceği şekilde anlatıyor. Devlet size kalkıp şunu demez: 3 ay sonra savaş çıkabilir, hazırlık yapın falan demez. Bunu dediğinde az çok nelerin olabileceğini hepimiz biliyoruz.
İlk saldırıya uğrayacak yerler marketler olur. Bu sefer içeride bunun önlemini alamazsınız. Benzin istasyonlarına saldırılır. Herkes bir yere saldırır. Daha savaş çıkmadan en büyük savaşı içeride veririz. Ki zaten içimizde bu kadar yabancı varken, gizli kimlikli varken, onların da istediği böyle bir şeyken devletin tepesi tarih vererek söylemez. Bunun için bizlerin yapacağı özellikle Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarını takip edip tedbir almaktır. Hep söylemiyor muydum? 3 kuruş 5 kuruş bile olsa kenarda para veya altın tutun. Gereksiz harcamalarınızdan kesinlikle kaçının. Ev, arsa bilmem ne böyle işlere sakın ola sakın girmeyin. Çünkü savaşın çıktığı gün bu tip malın, mülkün çöpe düşeceğini hepiniz göreceksiniz. Önce yiyecek, sonra can güvenliği. Bunun için bu kadar tedbirli olmamız bile kafidir. Şunu da belirteyim. Hep söylüyorum ya, devlet bu hazırlığı, silahları, bu kadar mühimmatı boşuna yapmadı diye. Sadece mühimmat yapmadı. Tarihin en büyük doğalgaz depolarını inşa ederek, denizin altında depolar kurarak doğalgaz da depoladı. Niye denizin altında kurduğunu biliyor musunuz? Üstelik de Silivri gibi bir yerde. Bir saldırı esnasında hedef olmasın. Onu da iç denize yaptı. Aynı şekilde buğday siloları, tahıl ambarları uzun bir süre yetecek stoğu yaptı. Bizim gıdadan yana herhangi bir endişemiz zaten yok. Dünyanın üzerinden yaklaşan fırtınayı iyi bilin, görün, tedbiri alın, ihtiyatlı olun ve devletinize güvenin. Sakın panik yapmayın. Öylece bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.